Kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, sizlere nefis bir elmalı turta tarifiyle geldim. E, kışın vazgeçilmezi, çayınızın yanının e, en keyifli yiyeceklerinden olan elmalı turtayı başka tarifleri aramadan mutlaka bu tarifle yapın diyorum. Ve sizleri bekletmeden nasıl yapmışım tarifine geçiyorum. Elmalı turtamız için şöyle iki yüz elli gram kadar katı yağ kullanacağız. Ben margarin kullandım. Ee, sizler tereyağı kullanabilirsiniz margarin kullanmak istemezseniz. Hemen yağımızın üzerine dört yemek kaşığı dolu dolu toz şeker ekliyorum. Bir tane de yumurta kırıyorum. Yumurta, şeker ve yağımızı elimle şöyle bir karıştırıyorum. Dilerseniz mikserle de karıştırabilirsiniz. Ve başka sıvı malzeme kullanmadan hemen ununu eklemeye geçiyorum. üç su bardağı ununu üzerine ekleyip bir paket vanilya, bir paket de kabartma tozunu üzerine ekleyip hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Ununu kontrollü bir şekilde ekleyeceğiz. Ee, ihtiyaç dahilinde birazcık daha ekleme yapacağım. İnanın bu hamurdan, yani turta yapmak istiyorsanız e, bu hamurdan vazgeçmeyin. Ee, içerisinde süt ve yoğurt olan turta hamurları biraz daha yumuşak ve hamur e, çabuk yumuşuyor. Ama bu hamurla kıyır kıyır e, bayatlamayan, kıyırlığını kaybetmeyen harika bir hamur elde edersiniz. Kıyır kıyır bir turtanız olur. E, bu kelimeyi de çok kullanmak istemiyorum. Gerçekten ağzınızda dağılan bir hamuru olur. Hemen şöyle biraz daha ele yapıştığı için ve biraz sert kıvamda bir hamur istediğimiz için yarım su bardağı un daha üzerine ekliyorum. Toplamda üç buçuk su bardağı un kullanmış olacağım. Hamurumu yoğurup toparlıyorum ve bakın kıvamını şöyle anlayın diye gösteriyorum. Çok yumuşak bir hamur değil, çok fazla sert bir hamur da değil. Üzerini kapatıyorum. Şöyle bir serin ortama kaldırıyorum. Buzdolabına koymadım çünkü benim mutfağım soğuk. Eğer kaloriferli mutfağınız varsa buzdolabına koyun. beş adet orta boy elmayı da güzelce rendeliyorum. Kabuklarını soydum. Rendeden geçiriyorum. Evet, elmalarımız hazır. Gördüğünüz gibi suyunu çekmesi için pişirmeyeceğiz. Sadece elimizle bu şekilde sıkmamız yeterli olacak. Bu da bize bayağı bir zaman kazandıracak. Hem de kolaylık arkadaşlar. Elmayı pişirirseniz de yine vitamini kaybolacak, yine suyu gidecek. Ee, bu yöntemle de çok basit bir şekilde yapabilirsiniz.
Elle sıkmak istemeyenler bir bezin arasına koyup sıkabilir. Ben inanın çekim yaparken elimi en az e, yani on on beş kere yıkıyorum. Çünkü sürekli kamerayı açıp kapattığım için elim sudan çıkmıyor. O kadar temiz. Sularını iyice sıktığımız elmaları şöyle bir kaba alıyoruz. Dağıtıyoruz şöyle bir kaşıkla. Hemen üzerine dört yemek kaşığı toz şeker ekliyoruz. dört yemek kaşığı da kırılmış ceviz ilave ediyorum. Daha da artırabilirsiniz. Yani yeterli de olabilir. Tarçını çok sevenler bir çay kaşığı tarçın eklesin. Ben e, çok sevmediğimiz için yarım çay kaşığı tarçın ekledim. Hemen iç harcımı şöyle bir karıştırıyorum. Kesinlikle e, çok güzel oluyor. Hamuruna asla su geçmiyor. Hatta pişirilmiş elmadan daha da güzel oluyor diyebilirim. Tereddütünüz varsa ama pişirebilirsiniz. Şöyle büyük boy cam tepsimi yağladım. Katı yağ ile yağlıyoruz yine. Turtam çok da fazla tabanına yapışmasın diye şöyle birazcık da unluyorum tabanını ki zaten kırılgan olan hamuru turtanın çabuk kalksın tepsiden. İç harcını hazırladık. Hamurumuzu aldık. Şöyle hamurumuzu göz kararı üçte birini, yani gözünüzle üçe bölün. Bir parçasını üzerine şeritleri için ayırın. Geriye kalan parçayı hafifçe unluyorum. Çok fazla una boğmayın arkadaşlar. Çok hafif oklava yapışmasın, merdaneye yapışmasın diye çok hafif unlayıp güzelce açıyoruz. Tepsimizin büyüklüğünde açıyoruz. Bakın tepsime tam gelecek. Hemen hamurumu katlıyorum. Gördüğünüz gibi hamurum da bu arada çok e, cıvık bir hamur değil arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle e, daha katı, kurabiye hamurundan bir tık daha böyle katı bir hamur. Hemen şöyle kenarlarının fazlalıklarını bıçak yardımıyla kesip alıyorum. Elimle kenarın e, tepsinin kenarına kavis verecek şekilde hafifçe yukarı kaldıracak şekilde düzeltiyorum kenar kısımlarını. Kabarmasını engellemek için şöyle bir çatallıyoruz. Çatalladıktan sonra iç harcını üzerine boşaltıyoruz. Gerçekten pişirilmiş elmadan çok daha güzel, lezzetli bir turta oluyor. Ee, hem tavada pişirip hem fırında pişirdiğinizde elmalar zaten arkadaşlar kendinden geçmiş oluyor. Siz bu yöntemi mutlaka deneyin. Ee, beğeneceğinizden eminim.
Hemen üzerini düzeltiyorum. Diğer kalan hamurlarımı şöyle bir toparlayıp çok hafif un serpiyorum ve üzerine şeritlerini yapmak için ince uzun, yani tepsinin üzerini kaplamaya yetecek uzunlukta şöyle açıyorum. Turtanın hamurunun ince olması da çok önemli arkadaşlar. Çok fazla ince değil, çok fazla kalın da değil. Ee, düzgün bir orantıda olması gerekiyor ki turtanız yediğinizde e, lezzetli bir turta olsun. Hamuru kalın olan turtalar ekmek yemişsiniz gibi hmm, pek böyle güzel lezzet vermez. Üzerine şeritlerini de yine aynı şekilde ince bir şekilde açıyorum. Hemen şöyle üzerine doğru orantıda birbirine paralel olacak şekilde şeritleri yerleştiriyorum. Şimdi kare olacak şekilde küçük küçük kareler elde edecek şekilde bu sefer de tam tersinden yatay olarak yerleştiriyorum. Ara karelerinin düzgün olmasına önem verirseniz güzel olur. Kenardan çıkan parçaları koparıp alın. Kopardığınız kısımları hamura yapıştırın arkadaşlar, havaya kalkmasın. Uç kısımlarını bastırıp kenardaki hamurlara yapıştırın. Evet, bu şekilde şu kadarcık bir hamurumuz arttı. Bu hamuru ne yapıyoruz? Tabii ki ziyan etmiyoruz. Hemen onu da turtamızın kenarlarında ince oval bir şekilde, e, ince <laughs> oval diyorum, ince bir ip haline getiriyorum yuvarlayarak. Onu da turtamın kenarlarını kaplayarak şuradaki açıklıkları kapatıyorum. Ama dilerseniz çocuğunuzla birlikte o kalan parçayı kurabiye yapıp fırına da atabilirsiniz. Dilerseniz turtanızın etrafını bu şekilde e, hamurunuzu yuvarlayıp uzatarak kapatabilirsiniz. Turtamız fırına girmeye hazır. yüz seksen derecelik fırınımıza gönderelim. E, otuz dakika gibi bir sürede pişiyor arkadaşlar. Üzeri altın rengini aldığında tamamdır. Evet, bakın. Tam olarak otuz dakikada pişti. Üzeri altın renginde kıyır kıyır çok güzel bir turta oldu. Hemen şöyle birazcık dinlendirdim. Tabii çekim için çok fazla dinlendirme şansımız olmuyor. En fazla yarım saat on beş yirmi dakika dinlendirebiliyorum. Çünkü gün ışığını kaçırmamamız gerekiyor. Dilimledim. Hemen şöyle çıkarıyorum bir dilimini. Gördüğünüz gibi çok hassas bir hamuru var. Ağızda dağılan bir hamur olduğu için hafif kırılmalar olabiliyor.
Elmalarımız şahane, hamurumuz şahane. Hemen üzerine şöyle birazcık pudra şekeri serpiyorum. Dilerseniz tepsinin tamamına serpebilirsiniz ama daha sonraki zamanlarda, yani ertesi gün yumuşatacağı için pudra şekeri, ben servis esnasında serpmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Dilim dilim kestikten sonra pudra şekerini serpebilirsiniz. Hemen dokusuna geçelim. Bakın, kıtır kıtır bir hamuru var. Asla böyle ağızda ekmek kalınlığında e, malzemesi çok ağza gelmeyen bir turta değil. İç malzemesi e, çok lezzetli, çok güzel. Turta hamuru incecik ve ağızda dağılan bir hamur arkadaşlar. Mutlaka deneyin diyorum. E, tarifimin arkasındayım, garanti veriyorum. Gördüğünüz gibi bugünkü tarifimin de yine sonuna geldim. Umarım beğenmişsinizdir. Yorum ve beğenilerinizi bekliyorum. E, bugünlük de benden bu kadar. Hoşça kalın.